Dostoyevski Suç ve Ceza romanında şöyle diyor. İnsanın zihni neyle meşgulse rüyasında onu görür. Dostoyevski'nin söylediği gibi zihnimizi neyle doldurduğumuz önemlidir. Çünkü bu düşünceler yalnızca gündüzümüzü değil, gecelerimizi de etkiler. Zihin, kendini ifade etmenin yollarını arar. Rüyalar bu ifadenin en doğal halidir. Çoğu zaman insan ne düşünürse o düşünce rüya dünyasında şekil bulur. Bu, insanın kendini anlaması için bir fırsattır. Rüyalar yalnızca bilinçaltının bir yansıması değil, aynı zamanda zihinle yüzleşmenin bir yoludur. İnsan rüyalarıyla kendi düşüncelerinin peşine düşer. Dostoyevski'nin bu sözü bizlere insanın zihinsel dünyasını anlamanın önemini hatırlatır. Zihin hiçbir düşünceyi tamamen unutturmaz. Gündüz saklı kalan ne varsa gece yeniden ortaya çıkar. İnsanın zihni neyle meşgulse rüyalarında da onu yaşar.